Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere iki bin altı ÖSS'de çıkmış bir geometri sorusunun çözümünü anlatacağım. Arkadaşlar soruda e, bir yamuk verilmiş. E, A B D C'ye paralel diyor. Şöyle yani paralel olacak burası. Ne diyor? E, A C açıortay, D C B C eşit, buralar eşitmiş. A D C'ye verilmiş. yüz otuz derece, X kaç derece diyor. Arkadaşlar öncelikle burada şöyle e, hani paralel olduğu için ve buralarda açıortay haliyle Z kuralından, ya buraya ben A dersem A açısı A A, o zaman burası da mı A olur? O zaman direkt A açısına ne deriz? yüz otuz, e, elli, elli bölü iki, yirmi beş. Şimdi ikizkenar üçgen çıktı. O zaman burası buraya da eşit olur mu arkadaşlar? Aynen öyle. Bu arada direkt ben çözüme geçtim. Biraz daha anlatmak için. Ee, burası burası eşit oldu. Burası da eşit. Şimdi ne oldu arkadaşlar? X bulmak için şöyle bir şey. Yani şuradaki aslında açılar tamamen burayla birbirine eşit. Yani onu anlıyoruz. Yani çünkü hem paralel hem kenarlar eşit. Yan kenarlar bildiğimiz yamuk yani. Mesela şurada şöyle bir çizgi çizelim. Bir dakika kafanız karışmasın, orayı sileyim. Şurada şöyle bir çizgi çizelim mesela. Buralarda mı arkadaşlar açıortay olacak? Yani burası da neydi? yirmi beşti zaten. Bunlar da birbirine eşit oluyor. O zaman burası da yirmi beş. Burası da yirmi beş olacak arkadaşlar. Yani şurası elli derece, burası yirmi beş. O zaman x'e de x artı yetmiş beş eşittir yüz seksenden x'in açısını yüz beş derece olarak bulacağız. Cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Teşekkürler, başarılar.